Evet arkadaşlar, hepinize selam. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalma bölümü çekiyoruz. Başlayabiliriz. Evet, bu bölümde tarla yapacağım arkadaşlar. Hızlı fırın yapacağım. Fırın sistemi yapacağım yani. Bu bölüm güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Neden madende başladım? Çünkü madende kaldım ama. Evet bak, bir tane puşt şey atıyor. Atma. At. Bir şeyler yap. Duramıyorum da. Benimle uğraşma kardeşim benim. Şuradan geçeceğim. Hemen şöyle. Şurası bitsin. Hop. Senin o ananın. Dol. Şimdi. Oo. Oo. Buradan yukarı çıkacağım. Altın arıyorum. Redstone. Vesaire vesaire. Vesaire vesaire.
Vesaire vesaire bla bla okay fuck homie şu an uh.
Buradan çıkacağım. Oo. Oh my god. Evet, buradan yukarı çıkıyoruz. Oğlum burası neresi lan? İlk defa geliyorum. Normalde ben bu madene indim gençler. Ama burayı ilk defa gördüm yani. Ya demirimiz çok var. Ama demire ihtiyacımız da var. O yüzden demir toplamaya devam gençler. Evet, buradan demirimizi aldık. Orada bir elmas daha gördüm. Şu altınları bir toplayayım. Size de gelecek sıra. Sıra size de gelecek. Gel buraya yavru ceylanım. Gel gel. Gel. Oldu gel. Beni vurma. Beni vurma. Gel. Oğlum benim. Aferin benim oğluma. Beni vurmayın ama gençler. Bak dodge. Bak taç attım. Dodge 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 dodge. Öl. Onun bunun çocuğu. Zombi gel seni de öldüreyim de bir gidin ya. Benimle uğraşmayın. Ama bir git ya, bir git ya. Şuranın altına gelmeden. Cümle alem. Neyse kardeşim ya. Yatalım arkadaşlar. Evet, bugün de sabah oldu. Yatağı da kıracağız. Bundan sonra madene inmek yok. Uzun bir süre madene inmek yok. Hop, gördünüz değil mi?
Evimi çok özledim. Çadırımı, kampımı. Chicken jockey. Chicken jockey. Şimdi şu dağa bir çıkayım da nereye yapacağım bakayım tarlayı ya. Çünkü tarla yapmayı düşünüyorum arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Gideyim tohum da bulmam lazım ama tohum kolay ya, buluruz tohumu. Düz alan yok ya. Olan düz de full. Benim bayağı düzlük bir yere ihtiyacım var. Uzunlamasına bir yirmi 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 böyle. Uzunlamasına şey olması lazım yani, anladınız mı dostlar? Anladınız mı dostlar ya? Şimdi şunu şuraya koyduk. Buraya şeyimizi aldık. Ee, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Ne yapalım ki? <laughs> Ne kadar koyayım ya. Şey yapacağım. Ee, altın ne lan bunun, elmas kürek yapacağım. Evet. Başlayabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama ben nereye yapacağımı unuttum o. Çeşitli şeyler ekeceğim arkadaşlar. Ee, şey olur, patates olur, havuç olur, buğday olur. Çeşitli şeyler ekeceğim. Onlarla geçimimizi sağlayacağız arkadaşlar. Çok uzun sürecek ya.
Neyse arkadaşlar, ben burada durdurayım. Ee, şey siz seyredin. Ben kazmaya devam edeceğim tabii ki. Siz seyredin. Ben de hemen bitireyim burayı ya. Hani size göre hemen de ben bayağı bir uğraşacağım tabii ki. O zaman başlayabiliriz.
Come on, come, yes, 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 okay, okay, come on. Oh, yes, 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 come on. Yes, yes, okay. Yes. Yes. What?
Evet arkadaşlar, tarlayı bitirdim. Biraz ektim şuraya. O kadar tohumum vardı. Bir de hızlı fırın sistemi yaptım. Buraya yemeğimizi koyacağız. O pişecek. Yakıtımızı attık arkadan. Buraya gelecek. Dünden beri uğraşıyorum arkadaşlar. Bir abone olup like atarsanız seviniriz. Evet, dört tane şeyimiz pişti. Yemeğimiz. Bunu yiyeceğim. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.